Arkadaşlar bir araç bakmaya geldik. Video çekeceğim.
Evet hocam, çek beni hocam, çek.
Evet. Bir arkadaşımızın isteği üzerine bir araç bakacağız. Araç efsane neydi? Toyota mıydı?
Hocam efsane kasa Toyota Corolla.
Sahibi. Niye efsane hocam ya? Toyota işte altı üstü.
Hocam fabrikadan çıktığı ilk plakası. Aracımda değişen, sökülen, hata bulana araba bedava.
Allah Allah.
Araba bedava hocam.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
doksan altı model S paket.
Açtın kapısını. Ne? Neyine bakacağım şimdi?
Bakıyoruz ha, içine dışına bakıyoruz hocam.
Aha, sigara mıgara yanıkları var.
Hani nerede?
Bu ne? Sökülmüş orası.
Orası benden önce olmuş hocam. Ben sigara zaten içmiyorum.
Bu orijinal kılıf mı ya?
Orijinal hocam.
Vallahi doksanlara geldim ya, böyle eskilere.
Kılıfımız orijinal. Sene sanki doksan altı.
Aynen ha. Nostalji yaşıyorum şu an. Ana.
Gel hocam kaputun,
Bunu alan doksanlarda şeydi da Mercedes'i var.
kaputun içini göster de arkadaşlar bir e, doksan senesine bir gitsin de gelsinler.
Of. Bu nedir ya?
Hocam gel hocam. Sadece etiket göster hocam. Başka bir şey gösterme yani.
Made in Japon mu?
Şunun bana ne işe yaradığını bir arkadaşım açıklasın.
Yakın çekim hocam.
Evet. Bunu hiçbir yerde bulma şansın yok.
Allah Allah.
Kalite tesadüf değildir hocam.
Başka göremeyeceğimiz şey nedir? Başka araçlarda. Made in Japon mu bu?
He, Made in, Made in Japon hocam.
Toyota'sa.
Ali abi geçtikten sonra Türk oldu. Gel, gel bir de hocam gel.
Allah Allah.
Bir de şunu bulana da, şunu bulana da araba bedava. Gel hocam.
Ey. Bu Toyota'nın kendi bir camiası var değil mi? Bu, bu arabayı sevenler bir, değil mi?
Aynen hocam. Bu arabayı seven ayrı.
Hemen senin gösterdiklerini görünce Allah Allahu Ekber diyecekler yani. Ne oldu onun şimdi? Yine logoyu mu bakıyor?
Evet hocam. Yine logoyu gösteriyoruz.
Değişen parça, dökülen, kırılan yok.
Bir de bir de şu ışık yandı mı olay bitti hocam.
Allah. <laughs>
Gerisi olay bitti. Değişen, sökülen, bükülen yok.
Baba bu araba evladiyelik olmuş ya. Şey yani hani torunlara falan bırakılacak bir araç.
Antifriz de burada duruyor yani. Alacak, alacak arkadaşı hediyemizdir yani. Yedek lastiğimiz de öyle.
Antifriz. Yedek lastik. Lastiklerin durumu nasıl hocam?
Hocam lastikler de iyi. Dördü de kış lastik. Lastiklerimizin durumu da iyi. Kesinlikle yolda molda bırakma.
Bir dört yıl gider mi?
Araçta sade su dahi kullanmıyorum. Cam suyu kullanıyorum. Antifrizli.
Evet. Kaç motor bu?
Bu kadar reklam yeter hocam.
Kaç motor? Hemen motordan bahset. bir altı mı?
<clears throat> Motorumuz gürüş motor. Karbüratörlü tutulan modeli.
Karbüratör.
He.
Yakıtı nasıl?
Yakıtı hocam ben yüz lira attım, haftalarca biniyorum. Unuttum yakıt attığımı.
Niye öyle gaz yakıyor?
Yakıt çok az yakıyor.
Motor şeyinden.
Kokluyor kokluyor.
Maksimum kaça çıkıyoruz bunu?
Hocam ben bundan yüz seksene kadar gördüm.
Az bir dur ya.
Senin bas, basman önemli. Ben yüz seksene kadar gördüm.
yüz seksene kadar.
He, yüz seksene kadar abi Kirazlık yolunda. yüz seksen net.
Evet. Yani daha çıkar da.
Çıkar. Ben yüz seksen gözüm onu aldı. Ben ona bastım.
Ben bununla bir kere Ordu tünelinde yetişememiştim ya böyle Toyota'ya. Adam gidiyor da gidiyor.
Hocam bu bunlara yetişme şansın yok. Bunlar yere yapışıyor, anladın mı?
Evet. bir üç motor. Mazot, karbüratör. İçine bakalım.
Yoksa bu adama satacağız.
Vay be. C B C.
Aha. He?
Vay anasını. Taunus'a ne kadar benziyor bu içi ya.
He, Tanrısı mı?
Bizim Taunus var da sanki onun. İyi, içi geniş, rahat, üstü.
Hocam içi geniş, torpidosu, morpidosu, kırık, çatlak, dökük, sökük yok.
Evet ya. Abi herkes arabanın başına toplandı bu. Fenomen mi bu araba?
Abi bu, hocam bu araba Kirazlı'nın fenomeni.
Vallahi billahi. Herkes arabanın başında ya. Dedim benim için mi toplandılar acaba, tanıyorlar beni dedim ama araba bizden fenomen çıktı.
Yok, ben şimdi evden uzak, evden getirdim, buraya getirdim ya arabayı. Tamam. Kontağa az bir şey bastım mı yeter hocam. Bunlar direkt alır.
Bir daha deneyelim.
Öyle çok basılı tutmanıza gerek yok.
Hiç gaz da var. Şuna.
Aynen öyle.
Süper.
Vites geçişlerimiz falan çok harikadır hocam.
Güzel ya maşallah. Sen bu kimde aldı? Kaç senedir aldın?
Hocam ben bunu emekli bir adamdan aldım. Emekli bir adam bunu sattı. Direkt gitti fabrikaya, Toyota'nın sıfırını aldı.
Anam direksiyon sertmiş lan. Niye öyle? Hidrolik mi?
İlk kalkışta ilk kalkışta e, biraz sert.
Ha yumuşayacak.
Heh, yumuşayacak şimdi.
Oo, atıyor güzel. O zaman biraz çalıştırdıktan sonra mı sürmek lazım? Ha?
Araba dur yok yok.
Giderken mi yumuşuyor yoksa durduğu yerde mi?
Araba dur, durduğu yerde ya biraz çevirirken sıkıntı var da hani e, giderken mesela birazdan fark edersin, yumuşar.
He, aynen aynen. Oo bayağı yumuşadı. Tabii tabii şu an efsane bir yumuşaklık var. Evet. Tek yön mü buraya?
Burası Kirazlık. İşte Tekkeköy'ün mahallesi işte.
Tek yön mü gidiyoruz buradan, nedir?
Aynen, buradan Tekkeköy'e gidiyorsun hocam.
Yok tek yön mü burası?
He, tek yön, tek yön.
He. Kornamız nerede burada?
Evet.
Of kornamız da güzel. Oğlum motor, araba harbiden bak şaka maka. Ben çok uzmanı değilim ama. Yani uzmanıyız da. Eğitimin uzmanıyız.
He, e, hocam sen eğitimin uzmanı, evet.
<laughs> Eğitim uzmanıyım ama araba gerçekten.
Hocam bu ar hocam size sö- size söylediğim fiyata benim galerici arkadaşlarım bu arabayı almak istiyor.
Aa. Abi vites geçişe bak tık diye.
Evet. Tık yani sana yemin ederim hani şey de bulamazsın yani bunu.
Bak gaza bak bak. Motosiklet gibi.
Evet.
Allah Allah maşallah nazar değmesin. Hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Yani böyle geçiş bulamazsınız hocam.
Ya vallahi billahi süpermiş ya.
Aa, çok güzel. Başka e, emekliden aldın. Sen kaç yıldır sende bu?
Hocam bizde e, kaç yıldır e, senesini dolduracak işte bizde. Evet.
Abi güzel de bakmışım bak ben de.
Hocam evet, ben
Ben de araba aldım, bir buçuk sene anasını ağlattım arabanın. Bak sen çok güzel bakmışsın abi.
evet, ben evet, ben çok güzel baktım. Ya ben şimdi dur. Hocam onu benim uşak bozdu onu ya.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Ee, onu tekrar teypçide taktıracağım.
Ben, ben telefon takılıyorum. Evet. Yani telefonu bağlayıp müzik dinliyorum.
Hı hı.
Yani telefon da <laughs> elimde değil. Evet çok güzel ya. Ben bayıldım ya.
Hocam gaz yemesi falan harikadır yani. Yola asılır.
Buradan dönebiliyoruz mu geri?
Dönüyorsun hocam. Ekonominin yanından dönebilirsin.
Frenlerimiz çok güzel. Ya vites bak tık. Sanki böyle piyano çalıyorum ya.
Yani hiç e, hiçbir boşluk yok yani, anlıyor musun hocam? Hani viteslerinde böyle yani bilmiyorum.
Nasıl olmuş böyle bu araba? Anlamadım ki.
E, hocam benim e, benim aldığım kişi tek seneden yani tek elden kullanmış.
O zaman senin aldığın kişi de çok kullanmamış. Kaç kilometrede?
Nasıl fabrikadan ilk alınan duruyordu.
Ya işte abi ikinci el alacaksan böyle alacaksın işte bak.
E, Hani e, hani tek aldığı için adam ki başka kimseye satmamış yani.
Evet.
Ondan da ben aldım.
Ciddi yani var ya ikinci el. Sen ee, ne diyecektim ya? Kaç kilometrede?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen.
Hocam yıla vurduğun zaman zaten yılda e, yedi sekiz bin anca yapmış oluyor. O da hiçbir şey değil zaten.
Bakayım rampa nasıl çıkıyor. Vay vay vay. Çok efsane. Süspansiyonları da çok güzel. Ya Toyota zaten bizim motosiklet olayında da böyle. Japon abi. Aldın mı Japon alacaksın. Bundan dönebilir miyiz?
Dönüyor hocam.
Sinyalimizi verelim baba.
Hocam ben çok arabaya bindim. iki bin on iki model Fiat'a da bindim. Ama doksan altı.
Buna bir modifiye bilmem ne donatacağım bunu var ya.
He, evet.
Of. Bak hareketlere bak arabanın ya. Abi ikinci alacaksan bunu alacaksın yani. Sorması ayıp, niye satıyorsunuz Ali Bey?
Hocam biz şimdi köye möye gidiyoruz. Babam geniş araba istiyor.
He.
Ee, bagajı diyor geniş olsun diyor.
Dacia Lodgy alacaksın o zaman sen baba.
He, aynen öyle hocam.
Lodgy yedi kişilik.
Evet hocam doğru.
Ev taşı. Aynen. Bunda direksiyon dersi verilir mi?
Hocam verilmez olur mu ya?
On numara olur.
on numara hocam ya.
Tık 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 tık.
He. Yani e, hocam belki sizin kursta yoktur böyle araba vitesi ya.
Profesyonel sürücü yaparız ama. Ya abi bak biz ne kullandım ben kursta?
Hocam
i on, e, Panda falan kullandım ama onlarda bile boşluk vardı yani viteste atarken yani. Adaylar bile karıştırıyor. Bunda şansı yok. Bak tık tık.
yani bunda o kadar çok güzel vites yuvası yapmışlar ki direkt gidiyor yani.
Sese bak, turbo mu?
Hangisi?
Bir ses var, çok tatlı bir ses var.
Egzoz ge- egzoz geliyor. Egzoz yapıyor.
Ee, çok tatlı bir ses geliyor. Evet hocam çok güzel. Ne diyeyim, ne sorayım? Ne sorayım?
Hocam burada soracak bir şey yok bu araba.
<laughs>
<laughs> Soracak bir şey yok yani, bu araba gerçekten maşallah var yani.
Nereye gidiyoruz?
Hocam düz gideceksin.
Ya Ali kardeşim sen şimdi hemen acele etmiyorsun. Benden birkaç gün haber bekliyorsun çünkü istişare edeceğim ben.
Hiç sıkıntı yok hocam.
Bana da sen Loçki'yi mi versek daha üstüne para versek? Ya da kafa kafaya mı geliyor?
Hangi loçki?
Benim Loçki de var da ağır hasar kayıtlı ama. Mis gibi. Ama motoru cartı curt hiçbir şeyin sıkıntı yok.
Bir bakarız hocam, önemli değil.
He bir bak ona. Aynen aynen. Ona bir hal çaresine bakarım. Ben çok... Abi tam bana yakıştı ya, sanki bana yapmışlar arabayı ya.
Hocam harbiden bak, hiç satmak için söylemiyorum. Araba size gayet çok yakıştı.
Çok yakıştı çok. Harika ya. Böyle kendini şey hissediyorsun yani, böyle güvende hissediyorsun.
Gü- gü- güvende hissediyorsun hocam.
Rahat rahat hissediyorsun. Koltuklarda falan da güzel.
Hocam gene oradan gidiyoruz.
Devam mı? Ha, balıkçıyı hatırladım. Şuna sorsana kaç liraymış ya.
Hocam bu...
Otomatik camlar.
Evet hocam.
Kaç kilo kilosu?
Abi hamsinin kilosu
Aa bedava. elli liraymış.
elli lira.
İyi mi? İyi mi?
elli.
İyi mi? İyi bence.
İyi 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 hocam.
otuz elli olmuş.
Yağmurlu havalarda iyi, evet.
Evet, otomatik camlarımız var. Kilidimiz var.
Orada arabayı kilitliyor. Orası bu camı kilitliyor.
Ulan yeni araçlarda kilit noksanlarına koymuşlar ya.
Hani kimse açmasın diye.
Ekstra bir şey yapmaya hiç gerek yok. Kaloriferlerimiz, her şeyimiz çalışıyor.
Ya kesinlikle hocam. Yani birinci kademede sıcağından duramazsın. O kadar söyleyeyim.
Bunda uzun yol çok zevkli oluyor değil mi?
Hocam ben bununla çok güzel uzun yolda gittim. Trabzon'a doğru da gittim.
Tabii abi bak.
Araba yani böyle var ya.
Yola oturuyor baksana şuna.
Az daha yol yok mu diyorsun hocam. Yani yol yok mu, daha az daha gitsem de yol yok mu diyor. Arattırıyor yani araba sana.
Evet, bunun da çok hastaları var. Sen var mısın üyeleri, üyeleri?
Hocam bunun hastalarından birisi zaten benim. Ee, babamla kavga ettiğimiz için ben babam bana bunu yok sat başka bir araba al diyor ama ben yine ikinci ikinci bir araba olarak da gene bunu alırım yani ben gene de.
Ha. Aha. Alırsam o zaman biz bunu alalım. Kredisini ödeyemezsek alırsın diyor. <laughs>
<laughs>
Vay.
Ya tam bir e, tam bir ağır abi arabası derler ya.
Buraya mı çekmiştik o zaman? Neyse fark etmez. Aynen abi, bizim de yaşımız az değil yani Ali'cim yani.
Tam bir e, aynen öyle hocam. Aynen öyle hocam.
Gördükleri zaman S R C hocası Serdar Hoca geliyor da derler yani.
<laughs> Aynen öyle hocam.
Bir de dış bir seramik bir şeyler falan. Acayip.
Yani bu- şu şu kılıf bile bugün yani çok pahalı ya. Bunu, bunu özel yaptırdık, özel diktirdik bunu. Bu bile çok pahalı yani.
Evet, gayet güzel. Şu ne? Ne işe yarıyor?
Vallahi bilmiyorum hocam ne işe yaradığını. Arabada bayağı fonksiyonlar yani.
Evet, teşekkür ederim Ali Beyciğim aracı gösterdiğin için.
Rica ederiz hocam.
Gerekli bilgileri aldık. Kazası falan yok dedi.
Hocam değil e, hasar kaydı kazası dahi görünmüyor. Birazdan size onun mesajını da gösteririm.
Allah Allah. Tamam, tamam. Oldu o zaman. Teşekkür ederim tekrardan.